Finlandiya'dan herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda, videomda sizlere Türkiye-Finlandiya ilişkilerinden ve Fin medyasında Türkiye'nin yerinden bahsetmek istiyorum. Ancak her şeyden önce önemli bir prensibin altını çizmek istiyorum. Genelleme yapmak yanlıştır. Yani eskilerin tabiriyle, deyimiyle ifrat ve tefritten kaçınacağız. Bu tamamen doğrudur, bu tamamen yanlıştır demek kesinlikle yanlıştır. Finlandiya bin dokuz yüz on yedi yılında bağımsızlığını kazandı ve bağımsızlığını tanıyan ülkeler arasında, ilk ülkeler arasında Osmanlı Devleti de vardı. Ayrıyeten Finlandiya Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecini desteklemiştir ve halen de destekliyor. Üçüncü ve önemli bir gelişme ise iki bin on yılında Birleşmiş, Birleşmiş Milletler çatısı altında kurulan, e, Türkiye-Finlandiya tarafından kurulan Barış için Arabuluculuk Forumu. Bu da gelişiyor, önemini arttırıyor. E, Finlandiya'nın Türkiye'de büyükelçiliği var. Türkiye'nin Finlandiya, Finlandiya'da büyükelçiliği var. E, Finlandiya'nın Türkiye'de fahri konsoloslukları var. Türk Hava Yolları Finlandiya'ya uçuyor. E, Fin Hava Yolları Türkiye'ye uçuyor. İlişkilerimiz gittikçe iyileşiyor, e, güzelleşiyor, gelişiyor. Ancak bir sorunumuz var. Fin medyasında Türkiye hakkında genellikle yani yüzde doksan olumsuz yazılar yazılıyor. Bunun sebeplerinden biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Ancak tekrar altını çizeyim, genelleme yapmıyoruz. Ee, yani bütün gazeteler böyle yazıyor demiyoruz ama yüzde doksan, yüzde doksan beş Türkiye hakkında e, olumsuz, negatif yazılar yazıyorlar. Bunun sebeplerini biraz düşündüm, taşındım, analiz ettim, sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bir medya falan okumadım. Ama şöyle bir söz var. E, hani kötü komşu sizi ev sahibi eder ya. Biz de bu gazetelere baktık. Ya dedik e, neden böyle yazıyorlar? E, biz de yazalım. Yazmaya çalıştık. Bu süreçte bir şeyler öğrendik. Şimdi burada Finlileri, bu yazarları, bu köşe yazarlarını suçlamadan önce öncelikle iğneyi kendimize batıracağız. Yani Finlandiya'da yaşayan Türk uyruklu vatandaşlarımız acaba ellerine geleni yaptılar mı? Biz Türkiye hakkında, Türkiye'nin tarihi, kültürü, inancı hakkında yazılar yazdılar mı? Bu eksikliğimiz var. Bu eksikliğimizin olduğuna inanıyorum. Yani biz elimizden geleni yapmıyoruz. Elimizden geleni yapmadığımız için başkaları Türkiye hakkında yazıyor ve hiç de iyi yazmıyor. Hep negatif yazıyorlar.
Finlandiya Türkiye'den bin dokuz yüz seksen yıl, seksenlerin sonlarında gelen ilk Türkler o zaman gelmiş. Gelen yani yüzde doksan, yüzde doksan beşi halen vatandaşlarımız restoran işiyle uğraşıyor. Kesinlikle küçümsemiyorum. Diğer meslekler gibi o da önemli bir meslek. Burada restoran işinde sürekli çalışıp Türkiye büyük yatırım yapan insanlarımız var, vatandaşlarımız var. Hepsine teşekkür ediyoruz. Hepsi de çok iyi, işlerini en iyi şekilde yapmaya çalışıyorlar. Fakat şunu dememişler bir gün. Ya bu medyadan, yani Fin medyasında neden Türkiye hakkında sürekli kötü yazılar yazılıyor? Yani ha sebepler şu olabilir yani e, belki dilleri yetmemiştir. Çünkü yani normal gündelik problemleri konuşmak, gündelik olaylar hakkında konuşmak ayrı bir şey. Yani siyaset hakkında konuşmak, e, kültür hakkında konuşmak, e, din hakkında konuşmak, bunlar biraz e, şey istiyor. E, yani biraz zor. Ya da şöyle demişler, yani tuzumuz kuru, biz niye Türkiye'nin işlerine karışalım? Türkiye'nin siyasetinden bize ne? Üçüncü sebep de e, yani bir şeyler söylemeye çalışmışsalar da hemen buradan şey yapmışlar. Siz niye Türkiye'nin propagandasını yapıyorsunuz? E, size param veriyorlar. Bana son üç dört yıldır sorulan sorular, soruların başında bu geliyor. Türkiye'den ne kadar para alıyorsun? Neden Türkiye'nin propagandasını yapıyorsun? Türkiye hakkında güzel, önemli, olumlu bir şey yazdığın zaman bu sorularla karşılaşıyorsun. Karşılaşıyorsunuz. Şimdi öncelikle iğneyi kendimize batırdık. Birinci sebep, biz yeterince anlatmıyoruz. E, yeterince ilgi göstermiyoruz. Başkaları yazıyor. İkinci sebep ise e, Finlandiya'nın dili. Yani çok zor bir dil. Fince çok zor bir dil olduğu için, e, diğer Germenik dil ailelerine olmadığı için e, dünyada olup bitenleri, Türkiye'de olup bitenleri biraz e, zor anlıyorlar. Yani bir İsveç'te yaşayan Danimarka medyasını da takip edebiliyor. E, diğer dil, İngiliz, İngilizce diline yakın olduğu için e, daha çok böyle hani olup bitenler hızlı anlaşılıyor. Burada o biraz geriden geliyoruz. Üçüncü sebep ise e, Finlandiya'nın coğrafik durumu. Coğrafik olarak diğer Avrupa ülkelerinden uzağız. Çünkü yani İsveç'e gidebilmemiz için gemiyle gitmemiz lazım. E, yani dört tarafı değil de e, yarımada gibi bir ülke. Bu üçüncü sebepti. Dördüncü sebep ise Finlandiya'da yaş oranı oldukça yüksek. Yani genç nüfusu az, yaşlı nüfus çok fazla. Ee, bu genellikle gelişmiş ülkelerde böyle.
Bu ne demektir? Bu nasıl etkiliyor? Bu da yani binlerce kişi kendi dilinden başka başka bir dil konuşamıyor. İkinci bir dili konuşamıyor. İkinci bir dili konuşamadığı için dünyada olup bitenleri sadece ve sadece bir iki basından, yani kendi basınından takip ediyor. Kendi basınından takip ettiği için dar bir bakış açısı oluşuyor. Yani mesela ben Türkiye hakkında yazılıp çizilenleri günlük takip ediyorum. Google'dan yirmi dört saat, son yirmi dört saat Türkiye hakkında ne yazılmışsa onları okumaya çalışıyorum İngilizce olarak. Ne yapıyorum? Amerikan basınından takip ediyorum. İngiltere'nin basınından, Fransa'nın, Arap, Arap dünyasının basınından veya Rusya'nın basınından. Ee, değişik şeylerden, kaynaklardan takip ediyorum. Daha sonra Türk basınını okuyorum. Çünkü sadece Türk basınını okuduğun zaman her şey güllük gülistanlık ee, olmadığını da biliyoruz. Ama her şeyin kötü olduğunu da yani kötü olmadığını da biliyoruz Türkiye'de. Yani değişik taraftan bakmak istiyoruz ama e, burada yaşlı nüfus oldu, oldukça yüksek olduğu için sadece kaynakları bir ve ikidir. Yani bütün dünya toplansa onlara dese ki ya bu böyle değil. Onlar sadece kendi basını böyle gösterdiği için e, bu böyledir. Veya kendi bir bürokratları bir, bir şey söylemiştir. O öyledir. Bütün dünya yanlıştır. Yalan söylüyor, yanlış söylüyor diyorlar. Yani bunları değiştirmek çok zor. Ben üç dört senedir anlatmaya çalıştım. Sadece böyle gidiyorlar. Ama genç gençler öyle değil. Gençler tartışıyor. Ama yaşlı nüfus fazla, oldukça yüksek olduğu için kaynaklar bir, ikinci bir dili bilmiyorlar. Bilmedikleri için sadece önlerine ne konuluyorsa onu okuyorlar, ona inanıyorlar. Dördüncü ve beşinci bir şey ise bu Luteranizm, buranın mezhebi, yani dini o olduğu için bu orada yani onun temel görüş açısı şu: fazla sorgulama, sana verilen görevi, sana gösterilen yolu takip et, verilen görevi en iyi şekilde yap. Bu bir şeydir yani bu e, halkta oluşmuş, halkın D N A'larına işlemiş bir durum. Son bir sebep ise şimdi Finlandiya'nın komşusu Rusya. Sağa solu belli olmayan, ne yaptığı belli olmayan bir Rusya. Avrupa'ya kafa tutuyor, Amerika'ya kafa tutuyor, NATO'ya kafa tutuyor. Böyle bir komşunuz olduğu zaman bazı şeylerde Amerikalı'dan daha çok Amerikalı oluyorsunuz. Olmak zorunda kalıyorsunuz.
Yani bu bir devlet görüşü değil ama genel anlamda böyle. Nedenmiş? Bir örnek vereyim sizlere. Şimdi Türkiye S dört yüzleri aldığı zaman, Rusya'dan S dört yüz savunma sistemini aldığı zaman Finlandiya'da bazıları kıyamet kopardı. Ben şaşırdım. Neden böyle bir tepki verdi? Ya benim e, üyesi oldum. Ben burada yerel siyasette de e, yerel siyasetle de uğraşıyorum. E, üyesi olduğum partinin e, üst, üst düzeylerinden bazıları böyle acayip bir tepki verdiler. Kendilerine sordum. Ya Finlandiya dedim NATO'da değil. F otuz beş projesinde de değil. Size ne oluyor dedim, biliyor musun? Ya sonra analiz ettim. E, tabii yani bazı konularda Amerikalı'dan daha çok Amerikalısın. Onların politikasını, yani onların politikasına paralel bir politika yürütmek zorundasın. Komşu Rusya olduğu zaman böyle yapmak zorundasın. Yani bunları anlatırken sizlere ben Finlandiya kötüdür, Türkiye iyidir, biz e, onu demek istemiyoruz. İkisi de bizim ülkemiz. Biz ilişkilerin en iyi şekilde ilerlemesini istiyoruz. Ee, ekonomik ilişkilerin daha iyi olmasını istiyoruz. Ee, Finlilerin Türkleri daha iyi anlamasını istiyoruz. Türklerin Finlileri daha iyi, daha iyi anlamasını istiyoruz. E, Finlandiya mesela Türkiye'yi sadece bir Türkiye olarak görmüyor. Türkiye'yi Orta Doğu'ya açılan bir e, kapı olarak görüyor. Afrika'ya açılan bir kapı olarak görüyor. E, iki ülkenin birbirine verecek daha çok şeyleri var. Ama medyanın durumu böyle. Ben mesela e, geçen sene bir kitap fuarında üç dört tane böyle şey vardı, uzman vardı, Türkiye uzmanı. Üçü de yani hepsi de Finliydi. Türkiye hakkında konuştular, şey yaptılar, tabii dinledik. Ya şey bittikten sonra, e, oturum bittikten sonra sordum kendilerine, ya dedim siz sürekli gazetelerde, e, televizyonda, radyoda Türkiye hakkında konuşuyorsunuz. Hiç aklınıza gelmiyor mu ya burada on beş bine yakın bir Türk kökenli vatandaş var. Şunlara da bir soralım ya, olaylar ne, yani sizin bakış açınız ne, sizin görüşünüz ne? Hiç sormazlar. Sadece şunlara sorarlar. Önceden fikrini bildiği insanlara sorarlar. Hani kendilerini desteklemeleri için. O da şuna benziyor. Düşünün ki bir yarışa katılıyorsunuz. Siz yarışı bitiriyorsunuz. Gidiyorsunuz, hakem oluyorsunuz. Kendinize on puan veriyorsunuz. Ondan sonra seyirci oluyorsunuz. Kendinizi alkışlıyorsunuz. <laughs> Yani böyle bir durum var. Mesela kesinlikle bana sormazlar. Ben medyada yani sürekli yazılar yazmaya çalışıyorum. Videolar yapıyorum. Siyasette de olduğumu biliyorlar. Kesinlikle Türkiye hakkında e, yani bir gün bir mikrofon uzatalım, buna bir soru soralım. Çünkü sordukları zaman biliyorlar ki yani Başka bir bakış açısıyla olayı anlatacağım. Bu da işlerine gelmedi, gelmiyor. Gelmedikleri için e, mikrofon uzatmıyorlar. Sadece kendi fikrinde olan insanlara uzatırlar ve kendilerini alkışlarlar. Durum böyle. Ama kimseyi suçlamadan önce kendimizi suçlayacağız. Biz yeteri derecede anlatabiliyor muyuz? Yani e, biraz cesur olmak lazım. E, sonuçta illegal bir şey yapmıyoruz. E, basın özgürlüğü var. Konuşma özgürlüğümüz var. Yani diyoruz ki siz Türkiye hakkında şunu söylüyorsunuz fakat şunlar da oldu. Mesela o on sekiz madde değişmişti. Sanırım iki bin on yedide miydi, iki bin on sekizde miydi? Ben bu on sekiz maddenin anayasa değişikliğini Fince'ye çevirdim. İnternete koydum. Yani bazıları şaşırdı. Ya gerçekten bu maddeler böyleyse, askeri mahkemeler kaldırılıyorsa önemli bir şey. Veya e, oy verme oranı, seçilme oranı düşüyorsa, yaş olarak düşüyorsa önemli bir olay. Ama yani çok az kişi böyle olumlu tepki veriyor. Hepsi diğer kendi basınına bakıyor. Kendi basını ne yazıyorsa odur. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ee, amacımız Finlandiya-Türkiye ilişkileri gelişsin, e, daha iyi seviyeye ulaşsın, e, ön yargılar kalksın. E, iki ülkenin birbirine verecek çok şeyleri var, birbirinden alacak çok şeyleri var, e, birbirinden öğrenecek çok şeyleri var. E, şimdilik bu kadar.